Şehir içi toplu ulaşım araçlarında alınacak ücretlerin Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi. Evet, Alper Bey gelir misin? Alper Mali İşler Müdürümüz.
Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nün ilgi tarih ve sayılı yazısına istinaden şehir içi toplu taşıma araçlarında alınacak ücretlerde değişiklik yapılması hususunun Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmek üzere Belediye Meclisi'ne havalesini arz ederim. Ee, başkanım, e, bu talep biraz evvel Şoförler Odası'ndan geldi. Onlar fiyat artışında bulunacağı için bizden de böyle bir şey istedi. Enflasyon sebeplerden dolayı da şu anda zaten var ya e, zarar ediyoruz. Çevre şehirlerden de biz var ya e, otobüs ücretleriyle veriler aldık. Şoförler Odası'nın yeni uygulamasını da aldık. Plan Bütçe Komisyonu'nda komisyon üyelerimiz görüşerekten yeni ücretlerimizi belirleyecekler başkanım.
Komisyonda var değil mi? AK Parti grubundan temsilci.
Var başkanım.
Tamam. Onlar görüşecek, bize gelecek. Onlar on lira diyecek, beş lira diyecek. Ama son nihai kararı meclis verecek. Onların önerdiği fiyatlar geçerli değil komisyonda. Buraya geldikten sonra komisyonda arkadaşlar çevre illerin fiyatlarını da alacaklar. Bize de komisyonda bir karar alacak. Onayıp onaylamamak meclisin kararında ya da düşürüp yükseltmek, düşürmek meclisin kararında. Bu konuda sorunuz varsa cevaplayabilirim. Sorusu olan yok herhalde. Evet, bunu komisyona havale etmesini bu konunun oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.